Hop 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 ama bitirme ama.
Sevgilim ne bitme, bir fırttık şarap var zaten ya.
Düşüncesiz. Ama ben de içeceğim.
Aşkım daha benim yemeğim bitmedi.
Benim de bitmedi gördüğün gibi.
Ee?
Yarısı sana yarısı bana Ozan yani.
<laughs> Saçmalama Zeynep, olur mu öyle şey ya? Bir fırtık şarap diyorum sana ya.
Niye? Olur mu öyle şey ne demek acaba? Ne demek olur mu öyle şey?
Tamam tamam dur. Kızma tamam kızma. İddiaya girelim. Kazanan şarabı alsın.
İyi tamam.
Bak beni dinle. Eğer buradaki kadınlardan hangisiyle yatmak isteyeceğimi bilirsen, hani olursa eğer diye söylüyorum. Hani seçenek hani düşünce olarak bilirsen şarap senin. Hadi. Var mısın?
Hepsiyle.
Hı. Buyurun şarap sizin Zeynep Hanım. Kazandınız.
Öküzsün.
Bildiğin kazandın işte.
Gerçekten öküzsün yani.
Al işte şarap senin.
Ay yani kibarlığı bile iddia ile yapacak, böyle bir iddia ile yapacak bir öküzsün. Tamam ver şarabımı bak önüne. Önüne bak.